Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımla birlikte ilk videomu paylaşıyorum. Aslında benim asıl kanalım çalındı mı, YouTube mu kapattı bilmiyorum. Ama işte o kanalımın kapatılması mı, çalınması mı işte çok kötü oldu. Eğer çalındıysa çalanlara buradan çok büyük hakaret ediyorum. Bugünkü videomuzun asıl amacı gülmeme challenge. Sabri Sarıoğlu'nun 107 caps'ini izleyeceğiz ve onları gülmemeye çalışacağız. Ve arkadaşlar bu arada yeni ve güzel bir haberim var. Yani abonelerim için. Yeni bir telefon aldım yani. General Mobile Discovery. Yani güzel bir telefon, hafifliğiyle falan biliniyor bu telefon. Neyse biz direkt geçelim. Bununla gülme krizine girebilirsiniz abi. Emin olun. Arkadaşlar bu çok fena. Bunu izledim, <laughs> gülme şeyine girdim. Ama çok güzel laf olmuş yani. Hazırlayanı tebrik ediyorum. Bunun pek bir anlamını ben çözemedim yani, siz çözdüyseniz. Yorum yok. Bunu bakmama bile gerek yok. Çok saçma bir şey olmuş bu ya.
Abi bunlar nasıl hazırlıyorlar ki ya? Oyuncu nasıl orada yani öyle? Bu artık kolay. Bunun şeyini izlemiştim ben, bu şeyi izlemiştim. Yo, 1 Nisan'a değiliz ki, bir dakika bir dakika. Biz 1 Nisan'a değiliz. Yanlış değilsem 25 Ağustos'tayız. Yanlış değilim umarım. 28'iymiş. Bu arada iyi bir tane daha haberim var. Yarın benim doğum günüm arkadaşlar. Yani soranlar için söyledim. Veya kaç yaşında olduğum falan düşünenler için söyledim. Bunun mantık pek bir şey değil de. Arada böyle aynı şeyleri gösteriyor. Hadi. Bir dakikanızı isteyeceğim. Biraz bir şey işim çıktı. Arkadaşlar işimi hallettim. Dur kamera. Heh, dur kamera ne demekse artık. İşimi hallettim. Hadi videoyu niye durdurdum ya ben? PES'in eski oyunları bile güzel yani. Bu biraz saçma olmuş yani ya. Aynısını biz de denemiştik aslında. Bu kadar şeylerde ben normal durduğum yerde bile gülüyorum. Bunu ben zor fark ettim. Ama fark ettiyseniz herkes ortadaki Sabri'yi gösteriyor. Yani İbrahimovic çaprazını, Messi üstünü, Ronaldo sağını mı solunu mu oluyor? Sağını veya da solunu işte. Tam Sabri'yi gösteriyor hepsi. Fark ettiyseniz çok büyük, çok güzel olmuş yani. Bunu farklı farklı şeylerde gördüm ben.
Neyse arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Eğer videolarımın devam etmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Öbür videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.